Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hacer. 12 Eylül A101 haftanın yıldızları indirimli ürünleri inceliyoruz. Ariel konsantre toz deterjan var 4 kilogramlık 24,95. Beşler dana kangal sucuk 350 gramlık 17,50. Torku dana kangal sucuk var 18,45. Glade oda spreyi çeşitleri indirimde olacak 300 mililitrelik 10,90. Vernel konsantre yumuşatıcı çeşitleri de var 1800 mililitrelik 17,95. Mistral 12'li tuvalet kağıdı 12,95. 12 Eylül'de 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Nestle çikolata paketi var. 4x60 gramlık paket 22 lira yerine 10,95. Yine 12 Eylül'de tüm terliklerde %20 indirim olacak arkadaşlar. Öncü biber salçası çeşitleri var 1650 gram acı tatlı 29,45. Yoğurt çeşitleri de indirimde 1500 gramlık kebir yoğurt 8,25. 2 kiloluk yörük süt yoğurt var 9,45. Yine 2 kiloluk eker yoğurt 9,95. Palmolive Naturals duş jeli çeşitleri 500 mililitrelik 10,95. ABC yeni nesil krem temizleyici var 750 mililitrelik 5,45. 4 litrelik Fax sıvı sabun çeşitleri 13,95. Yine 10 lira ve üzeri alışverişlerinizde Jacobs Monarch Gold kahve 47,5 gramlık 16,95 yerine 6,95. Tüm kitaplarda da %30 indirimler olacak. Fairy Losyon bulaşık sıvısı var 750 mililitrelik 6,45. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litrelik 4,95. Oral-B'den 1+1 ikili paket diş fırçası 14,95. Neutrogena hızlı emilen bakım kremi 200 mililitrelik 9,95. Dalan Sultan Hamamı güzellik sabunu 5x75 gram 4,25. Arkomen tıraş köpüğü 300 mililitrelik 7,95. Slazenger erkek parfümü çeşitleri de indirimde 24,95. Mistral'dan yüzlü peçete 2,55. Mistral'dan onlu kağıt mendil 2,50. Ipana Lüks diş macunu 75 mililitrelik 9,95.
Doy ananas aromalı içecek 1 litrelik 2,50. Çerezyadan işlenmiş yer fıstığı var 150 gramlık paket 4,95. Bebeto metre sakız 36 gram 1 lira. Biskolata Nirvana Hindistan cevizli gofret 100 gramlık paket 5,45. Ülker Olala frambuazlı sufle 70 gramlık 2,20. 12 Eylül A101 kataloğunu hep birlikte inceledik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.